Hocam anlıyorum ama konuşamıyorum. Ne yapacağız? Nasıl geçeceğiz? Yok hocam, kelime haznem düşük. Guys, olay bu değil aslında. Şimdi biz kelime hazne takıntımız yok. Bunu herkes bilir. Bizim sistemde özel müfredatlı olduğu için herkese özel bir seçenek sunabiliyoruz. Malum kimisi geçmiş zamanı falan hakimdir. Ama konuşunca hani belki diline gelmiyor. Hani tam dilin ucunda bekletiyor da ya kelime. Böyle e, ı takıntılı olaylarımız oluyor. Şimdi birkaç şey anlamanız gerekiyor. İngilizce konuşurken hani Türkçe ile arasındaki esas fark biraz daha bu niyet meselesidir. Hani en basiti soru sorarken mesela İngilizce işte "Is there a book on the table?" diye soruyoruz. Is there diyerek sen onu ilk duyduğun an o ilk iki kelime karşı taraf bana bir şey var mı diye soracak. Sen de ona göre hazırlıklı bir şekilde dinliyorsun. Türkçe ise öyle değil. Cümlenin yarısında sen soru sormaya bile karar verebilirsin. Mesela kitap var mı? Hemen değişti. Soru oldu. Problem burada. İngilizce konuşmadan önce bir cümle kurmaya kalkıştığında karar vermen gerekiyor. Önce ne diyeceğim ben? Sorumu soruyorum karşı tarafa. Hangi tense'i kullanacağım? Tabii bu kadar gramer bir şekilde ayrıntılı düşünmeniz gerekmiyor. Biraz daha hedef belirle, yeter o. Şimdi bunları nasıl sağlıyoruz öğretmen? Tabii ki biz Direct Method yöntemini uyguluyoruz. Ama bu yöntemde özel müfredatımız olduğu için sana özel tasarlayacağız. Malum herkesin farklı hedefi var. Kimisi bize geliyor işte sınava yönelik TOEFL, IELTS belki düşünüyor. Her şeyi öğrenmek zorunda. Kimisi geliyor biraz daha hocam ya konuşayım, rahat edeyim, genel İngilizce. Kimisi geliyor işte belki e-mail yazması gerekiyor. Biraz daha kurumsal hakimiyeti gerekiyor. Biraz daha Osmanlıcı kelimelere dayanıyoruz mesela onlar. Tabii bu meslek İngilizcesini içerir. Şimdi anlayamam mı konuşamıyorum diyenlerin geneli B1'in ortasında bir yerde genellikle buluyoruz. Dediğim gibi geçmiş zamana hakimler ama kullanmaya gelince biraz sıkıntı çekiyorlar. Bu problemle biz English'e geldiğinizde biz genelde size A2'den başlatıyoruz ama tabii ki sıfırdan değil. Yani normalde A2 2-3 ay sürüyorsa sizinle 1-2 günde bitiririz. 1-2 haftada bitiririz. Niye? Sadece eksiklerini tamamlayarak geçiyoruz. A2'de birkaç kilit nokta var. Öncelikle bu infinitive'ler, gerund'lar, comparative'ler. Hani olmazsa olmaz. Bunları bilmen gerekiyor ki devam edelim. B1'de sorulacak şeyler, B2'de sorulacak şeyler çoğun bundan başlıyor. A2'nin sonlarına doğru biraz daha geçmiş zamanı dayanmaya başlıyoruz. Orada her zaman anlattığımız gibi sözel bir şekilde bir girişim sağlıyoruz. Tabii bu konuya siz geldiğinizde hiç sıkıntı çekmeyeceğinizi düşünüyoruz. O yüzden genellikle o kısmını rahatlıkla tamamlıyorsunuz. Hani normal sıfırdan başlayan bir öğrenci yarım saatte tamamlıyorsa o konu, siz resmen bir dakikada. Sonraki aşama tabii biraz daha sizin seviyenizi yükselmektir. B1'e gelmektir. Şimdi B1'in çoğu geçmiş zamana, yani yaklaşık 50-60 sayfa tamamen geçmiş zamana dayalıdır. O yüzden hani ne yapacağız? Atlayacağız mı? Yok. Tabii ki bu geçmiş zaman olan sorular, cevaplar, konular değerlendireceğiz. Burada sizin pratik yapmanızı sağlayacağız. Biraz daha gelişim. Hani bilsen de boş ver, sen söyle gitsin kafasındayız her zamanki gibi. Sonra soru cevapla pratik yapmanızı sağlayacağız. Tabii hoca sadece buradaki sorular değil. Hani siz biraz daha yüksek olduğunuz için Biraz kafasından soracak. Biraz daha incentive kullanacağız. İşinize yönelik, mesleğiniz yöneliktir vesaire. B1'in ortasına doğru artık biraz daha perfect tense'e dayamaya başlıyoruz. Şimdi perfect tense'i kullanabilen öğrenciler de asla anlıyorum ama konuşamıyorum seviyesinde değildir. O yüzden ben perfect tense'i biliyorum filan ama hala da konuşamıyorum diyorsanız bilmek ayrı, duydum ayrı, hani görünce tanıyorum ayrı. Biz bunu ayırt etmeye çalışıyoruz. O yüzden muhtemelen perfect tense'in olduğu kısmında o zaman yavaşlamaya başlayıp normal bir şekilde ilerliyoruz. So guys, hem anlayıp hem konuşmaya hazır mısınız?